Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü ve sena lillahi rabbil alemin ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammed ve ala ali beyti tayyibin tahirin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Saygıdeğer seyirciler, bir karşılaştırmalı tefsir dersinde daha birlikteyiz. Bugün yeni bir ayete başlayacağız. Tövbe suresinin kırkıncı ayeti. Bu ayeti kerime mağara ayeti olarak meşhurdur. Ayeti kerimenin metni şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. İlla tensuruh fekad nesarahullah iz ahracehu'llezine keferu saniyetneyn iz huma fil gar iz yegulu li sahibihi la tahsen innallaha ma'ana fenzelallah sekinetehu aleyh ve eyyedehu bicunudin lem teravha ve ceale kelimetellezine keferus sufla ve kelimetullah hiyel ulya vallahu azizun hakim. Eğer siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım etti. Hatırlayın o zamana ki onu kafirler olduğu yerden ikinin ikincisi olarak çıkardı. Ve o ikisi mağaradaydı. Mağaradayken o yanındakine dedi ki korkma, Allah bizimle beraberdir. Ve Allah ona sekinetini, huzurunu, dinginliğini indirdi. Ve sizin görmediğiniz ordularla onu destekledi. Ve Allah kafirlerin kelamını aşağı etti, alçalttı ve Allah'ın kelamı yücedir. Allahu azizun hakim. Allah aziz ve hikmet sahibidir. Tövbe suresinin kırkıncı ayetidir bu ayet-i kerime. Bu hedef bu ayetle ilgili iki fırkanın görüşlerinin karşılaştırmalı olarak tahkik edilmesidir bu dersimizde. Ehli sünnetle Şia uleması arasında bu ayetle ilgili ciddi ihtilaflar vardır bu ayetin tefsirinde. Ehli sünnete göre bu ayet Ebu Bekir'in yüksek faziletini gösteriyor. Onun ses, seçkin bir sahibi olduğunun ispatıdır. Hatta bu ayete dayanaraktan Ehl-i sünnet demiştir ki Ebu Bekir peygamberden sonra halife olacak kişidir. Bu ayet. Şia alimlerinin bu alandaki kitaplarına müracaat edildiğinde ise veya tefsirlerine bu ayetin birinci halife için hiçbir övgüye yer vermediğini, hatta bazılarına göre eleştirdiğini Ebu Bekir'i söylerler. Böyle bir ana tablo var. Biz yavaş yavaş bu ayetin içine giriş yapalım. Bakalım bu konuda alimler, iki fırkanın alimleri neler söylemişler kendi görüşlerini ispatlamak için. Ne tip deliller getirmişler, karşı tarafın delillerini nasıl çürütmeye çalışmışlar. Biliyorsunuz bu derslerde maksat karşılaştırmalı tefsir yöntemini öğrenmektir. Hele neticelerden de kendiniz faydalanırsınız, ayrıdır, görüşlerden faydalanırsınız ama daha çok teveccüh etmemiz gereken, dikkat etmemiz gereken dinleyiciler açısından, özellikle bu işin öğrenciliğini yapanlar açısından o yöntemi kapmaktır. Yani insaflıca taraflar bakalım nasıl delil getiriyorlar, birbirlerinin delillerine nasıl itiraz ediyorlar. Bu nüktelere e, teveccüh etmeye çalışın inşallah. İlk başta terminoloji bahsimiz var. Ayette geçen bazı kelimelerin aydınlığa kavuşması lazım. İlk kelime saniyesneyn kelimesidir. Saniyesneyn ikinin ikincisi tabiridir. Arap, Arap'ta bu bir kullanım tarzıdır. Üçün üçüncüsü, dördün dördüncüsü şeklinde. Yani dört kişiden birini yad etmek istediklerinde böyle söylerler. Burada da iki kişi olduğu için ikinin ikincisi tabiri kullanılmıştır Allah Resulü için. Peygamber ikinin ikincisi olarak Mekke'den çıktı. İkinin ikincisi. Yani iki kişi vardı orada. İkinci kelime sekinedir. Benzele sekinetu aleyh. Allah sekinetini ona indirdi. Sekine sukun kelimesindendir ve durgunluk manasındadır. Hareketin zıddıdır yani sekine. Allah ona durgunluğu indirdi, yani dinginlik indirdi, rahmetini indirdi, vakarını indirdi, gönül itminanını indirdi gibi manalara gelmiş. Üçüncü kelime de kendi dilimizde de kullanıyor. Sahip kelimesidir. İz yekul li sahibi. O zaman ki yanındakine söyledi. Sahip insanın yanında olandır. Arkadaş manasında, yoldaş manasında. İlla insan olma şartı da yoktur. Yani bazen hayvanlar içinde sahip tabiri kullanılmıştır. Yanındakine, yoldaşına, yol arkadaşına söyledi. Yandaş, yanındaki manasında. Bu yanındaki tabirinden de maksat e, Ragıp İsfahani diyor. Diyor ki bu bazen zamansal yakınlıktır, bazen mekansal yakınlıktır. Yani aynı zamanda yaşayanlar için de bu kullanılabilir. Aynı mekanda yaşayanlar için de kullanılabilir. Bu üç kelime, yani saniyesneyn, sekine ve vakar, sekine ve sahip kelimeleri bu ayetlerde e, bilinmesi gereken kelimelerdir. Çünkü daha sonradan bu kelimeler üzerine müfessirler görüşlerini bina edecekler. Oradan bir takım çıkarımlar yapmaya çalışacaklar ve birileri de o çıkarımları reddetmeye çalışacak. Kelimelerin manasını bilmek o açıdan bizim için önemli. Lügatta Arap bunu nasıl kullanmış?
Bu ayetle ilgili iki fırkanın ihtilaf etmediği bazı ortak noktalar var. Önce ortak noktalara değinelim. Bakalım neyi kabul etmişler birlikte. Her iki fırka da bu ayetin anlattığı tarihsel olayın aynı olduğu kanısındadırlar. Yani bu ayetin içeriğinin bize nakletmeye çalıştığı olayda her iki fırkanın da ihtilaf yok. Yani her iki fırkada kabul ediyorlar ki Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye göç edeceği zaman, hicret edeceği zaman öncesinde bir mağaraya gitmiştir bir arkadaşıyla birlikte ve o mağarada olan olaylar, o mağaraya gitmesi, orada yaşanan ufak bir küçük bir diyalog, o anlatılıyor. Bu konuda ihtilaf var mı? Yok. Ehl-i sünnetin de görüşü aynıdır, Şia'nın da görüşü aynıdır. İkinci bir mesele ihtilaf edilmeyen, bu ayetten önce her iki fırkada aynı. Önceki iki ayetten anlaşılan o ki hicretten sonra Müslümanlar bazı durumlarda peygamberimize gerektiği gibi destek çıkmadılar. Ve gerektiği gibi destek çıkmayınca da Allah-u Teala kınama babından bu ayeti indirdi. Yani siz ona yardım etmezseniz Allah-u Teala ona yardım eder. Daha önce de etmişti ve hicret olayını örnek olarak zikrediyor. Bunda da şüphe yok. Yani burada bir ashaba bir tür kınama var. Bunu da hem ehl-i sünnet hem şia uleması kabul etmişler. Üçüncüsü yine ihtilaf konusu değildir fırkalar arasında bu ayette. Ayette peygamberin yanında olan kişi birinci halife olan, Müslümanlara birinci halifelik yapan Ebu Bekir'dir. Bunda da ne Şia tereddüt etmiş ne ehl-i sünnet. Yani peygamberin yanındaki şahıs kesinlikle oydu. İhtilaf yok müfessirler arasında. Ve dördüncü ortak nokta, e, ayette adı geçen mağara. İki tarafında galip çoğunluğu diyorlar ki o mağarada maksat Sevr mağarasıdır. Müslümanlar arasında meşhur olan da odur. Gerçi nadiren bazıları Hira mağarası olduğunu iddia etmişler ama görüşlerini ispatlayacak deliller pek de yoktur. O zaman bu konuda da ehl-i sünnet ve Şia arasında bu ayet, bu ayetin geçtiği olayın Sevr mekanın Sevr mağarası olduğunda ihtilaf yoktur. O zaman dört tane ihtilafsız noktayı ve ortak noktayı arz etmiş olduk. Ama bundan sonraki adımımızda bizler ehl-i sünnetin bu ayetle ilgili e, çıkarımlarını yavaş yavaş sizlere arz edeceğiz inşallah. Ehl-i sünnet öncelikle bu ayetin bu ayete dayanarak derler ki bu ayet Ebu Bekir'in e, yüksek faziletini gösterir. Hatta bu ayete dayanarak e, onun peygamberin halifesi olduğunu ispatlamaya çalışırlar.
Elbette bu noktaya teveccüh edin. Elbette dediğim cümleyi iyi de alaraktan. Peygamberin sağlığında bu ayetin Ebu Bekir'in faziletine ve hilafetine delalet ettiğine dair ne peygamberden ne Ebu Bekir'in kendisinde ne de diğer sahabeden hiç kimse bu ayete istinad etmemiştir. Ne zaman? Peygamberin sağlığı döneminde. Yani Peygamberimiz yaşadığı müddetçe bu ayet bir fazilet ayeti olarak ashab arasında, hatta Ebu Bekir'in bizzat kendisi tarafından kullanılmamıştır. Elimizdeki tarihi vesikalarda böyle bir kullanım göze çarpmıyor. Bu önemli bir nüktedir. Zihninizde dursun. O zaman ne zaman ilk kez kullanılmış? Diyorlar ki ilk isnat Sakife olayında Ömer bin Hattab tarafından, ikinci halife tarafından yapıldı. Yani ikinci halife Ömer bin Hattab, Ebu Bekir'in halife olması gerektiğini ispatlamak isterken Peygamberimizin vefatından sonra Sakife olayında bu ayete isnat etti. Dedi o peygamberin mağara arkadaşıdır. Tek o muydu? Yok. Yanındaki Ubeydullah bin Cerrah da aynı ayete isnat etti. Birlikte isnat etti. O Ubeydullah ki Ömer kendi vefatı öncesinde demiştir ki eğer o sağ olsaydı şuraya bırakmazdım, hilafeti ona bırakırdım. Ama o öncesinde öldüğü için ona bırakılmadı. İlk o zaman istinat Sakife'de başlamıştır. Daha sonra genel beyat gününde Ebu Bekir'e, o da kendisine bu ayetle ben peygamberin mağara arkadaşıydım demiştir. Hatta Yahudiler geldiğinde de kendisinin niye halife olması gerektiği sorusu sorulduğunda işte ben peygamberin mağara arkadaşıydım istinadında bulunmuş. Osman da üçüncü halife de Ebu Bekir'e insanları davet ederken peygamberin mağara arkadaşına beyat edin diyordu. O zaman ilk kullanımı Sakife ile birlikte başlamış. Sakife'den önce bu ayetin e, kullanımı yok. Tabi'in döneminde diyorlar Şabi ilk kez bu ayete istinat edenler arasındadır. Şabi Ebu Bekir'in faziletlerini anlatırken bu ayetten faydalanmıştır. Ama Şii rivayetlere müracaat edildiğinde imamlar döneminde de bu ayetin konuşulduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü imamlardan bu ayetle ilgili imamların ashabı sorular sorulmuş. Eğer bu ayetin Ebu Bekir'in faziletine delalet ettiği söylenirse nasıl cevap verilmesi gerektiği konusunda bir takım sorular sormuş ve Ehl-i Beyt'ten de bu konuda bir takım cevaplar sadır olmuştur. İmamlar döneminde de bu ayetten konuşulmuş. O zaman bu ilk başlığımızı özetleyecek olsak bu ayetin fazilet ayeti olduğu meselesi Peygamber Efendimiz dönemindeki bize ulaşan nakillerden azından o dönemde bu ayetten faydalanılmamış, istinat edilmemiş ne Peygamber tarafından ne Ebu Bekir ne de diğerleri tarafından. İlk kez bu ayeti bayrak halinde dalgalandırma işi, ön plana çıkarma işi Sakife'de başlamıştır. Ve Sakife'den sonra da yavaş yavaş tabiinde de bu olay gerçekleşmiş ve Ehl-i Beyt imamlarından da bu ayetle ilgili sorular sorulmuştur. Ama gelelim dersimizin o hassas yerlerine. Ehli sünnet bu ayetten nasıl faydalanmış? Yani bu ayete dayanaraktan Ebu Bekir'in hem birinci halife olması gerektiğini ispatlamaya çalışmışlar. Hem de çok üstün bir fazilet sahibi olduğunu iddia etmişler. Bu konuda iki yönteme başvurmuşlar. Bir, gelmişler ayetin deruni tahliline, yani ayetin içeriğine bakaraktan cümle cümle her cümlesinden bir fazilet çıkarma eğilimine girmişler. İki, tarihi nakillere dayanaraktan, yani bazı hadis ve olaylara dayanaraktan bu olayın Ebu Bekir'in faziletine delalet ettiğini göstermeye çalışmışlar. Biz o zaman ilk adımda ayetin içeriğiyle ilgili Ehl-i Sünnet ulemasının buyruklarını, sözlerini okumaya çalışacağız. Fahrettin Razi özellikle bu konuda bayağı ciddi bir kalem oynatan kişiler arasındadır. Alusi onlardan birisidir. Fahrettin Razi şu cümlelere isnat etmiş. Birincisi ikinin ikincisi tabiridir. Saniyesneyn. Demiştir ki bu tabirle peygamberle Ebu Bekir yan yana zikredilmiştir. Aynı düzeyde zikredilmiştir. Ebu Bekir peygamberin düzeyinde düşünülmüştür. Peygamberin düzeyinde düşünülmüşse bu onun yüce makamını gösterir. Yani peygamber ikinin ikincisiydi diyor. O peygamberle bak yan yana zikredilmiş. Bu bir fazilettir diyor Fahri Razi. İkinci olarak izhuma fil gar cümlesine isnat ediyor. Diyor ki o ikisi mağaradayken. Orada da diyor ki bakın peygamberimizin yanındaki kişiye ayet isnat etmiştir. Demiyor peygamber mağaradayken. Diyor ki Ebu Bekir'le peygamber mağaradayken veya peygamberle Ebu Bekir mağaradayken. İkisi mağaradayken hem ikisi birlikte zikredilmiş hem Ebu Bekir'in varlığının da üzerinde durulmuş. Bu da bir fazilettir. Allah-u Teala'nın Ebu Bekir'e teveccühü var. Onu mağaradaki kişiler arasında sayıyor. Üçüncüsü İz yekulu li sahibihi. Daha çok bu cümle üzerinde durulmuş Ehl-i Sünnet uleması tarafından, hem Fahri Razi hem Alusi hem diğerleri tarafından. İşte o zaman hatırlayın o zamanı ki peygamber sahibine, yanındakine, arkadaşına, yoldaşına dedi ki İz yekulu li sahibihi. Diyor ki bu tabirden anlaşılan o ki Kur'an resmen Ebu Bekir'in sahabeliğini imzalamış oluyor. Sahip kelimesini kullanmış. Arkadaşına söyledi.
Kur'an'da diyor ki resmen sahabe olarak tanıtılan tek sahabedir. Çünkü onun için sahip kelimesi kullanılmıştır. Resmen sahabe. Hatta e, Alusi ve Bahidi Nişaburi gibi şahıslar bu cümleye dayanaraktan demişler ki her kim Ebu Bekir'in sahabe olduğunu kabul etmezse kafir olur. Çünkü Kur'an demiştir sahabe, sen dersen sahabe değil. Ki öyle bir şey diyen yok zaten de. Yani sahabedir. Sahabe olduğunu, yani peygamberin yanında bulunan şahıslardan birisidir. E, hatta oraya kadar işi götürmüş. Demiş ki Ebu Bekir'in sahabeliğini inkar eden kafir olur. Çünkü Kur'an'ın ayetini ne yapmış olur? İnkar etmiş olur. İz yegulu li sahibi cümlesi de o zaman Ebu Bekir'in sahabeliğini ve üstün bir şahsiyet olduğunu ispatlar demiş Ehl-i Sünnet uleması. Daha sonra şöyle bir tabir var, e, faydalanmaya çalışılan la tehzen. Peygamber yanındaki arkadaşına dedi ki korkma ve hüzünlenme, artık nasıl tercüme ederseniz. Endişelenme. La tehzeni de e, demişler ki burada Ebu Bekir neden korkuyordu? İki ihtimal vermiş müfessirler. Demişler ya endişeleniyordu ki müşrikler bunları keşfetsin ve bunları öldürsün. Kendi canından korkuyordu. Veyahut da yok, kendisiyle ilgili hiçbir korkusu yoktu. Peygamberin canından korkuyordu. Fahri Razi der ki Ebu Bekir burada kendi canından korkması mümkün değil. Asla kendi canından korkmamıştır. Peygamberin canından korkmuştur ve peygamber de onu teskin etmiştir. Korkma demiştir. Eğer kendi canı dura dura peygamberin canı için endişelenmişse bu da onun için çok büyük bir fazilettir. Kendisi varken kendisi için hüzünlenmemiş, korkmamış ama peygamber için korkmuştur. Bu da La tahzenden faydalanır. Daha sonra üzerinde çok durdukları İnnallâhe ma'ana. Peygamberimizin bir sonraki cümlesidir ki Kur'an-ı Kerim Allah Resulü'nün ağzından naklediyor bunu. Diyor ki korkma, Allah bizimle beraberdir. Burada müfessirler diyorlar ki Allah'ın insanla birlikteliği iki çeşittir. Bir genel birlikteliktir. Allah herkesle birliktedir. Her şeyle birliktedir. Bir de özel birlikteliktir. Burada o genel birliktelikten bahsedilmiyor. Özel birliktelikten bahsediliyor. Özel birliktelikte yani Allah'ın özel olarak inayeti ikimizin üzerindedir. Çünkü ma'ana diyor, bizimledir. Allah'ın özel birlikteliği de sadece Allah'ın evliyası için mümkündür. Sıradan vatandaşlar için mümkün değildir. O zaman bu manada Ebu Bekir'in Allah'ın evliya kullarından, veli kullarından olduğu bu cümleden çıkıyor.
Hatta Alusi bu cümleden faydalanaraktan çok çok ileri gidiyor. Diyor ki bu ayette geçen Allah bizimledir cümlesi peygamberin sahabesiyle ilgili hiç kimse hakkında kullanılmamıştır. Bu özel birliktelik sadece Ebu Bekir'e nasip olmuştur. Burada yine hızını kesememiş Alusi diyor ki hatta peygamberler tarihinde ta Hazreti Adem'den Hazreti Hatem'e kadar bütün peygamberlerin sahabesi içinde bu özel birlikteliğe mazhar olan sadece Ebu Bekir'dir. Bırak bizim peygamberi, bütün peygamberlerin ashabı içinde de böyle bir özelliğe sahip olan kimse yoktur ki peygamber ona demiş olsun ki Allah bizimledir, korkma. Böyle bir insanlık tarihini de işin içine katmış Alusi innallaha ma'ana cümlesiyle. Başka bir cümle ki ehl-i sünnet alimleri ona istinad etmişler. Demişler ki فَاَنْزَلَهُ سَكِينَتَهُ aleyh cümlesi ve Allah ona sekinesini, huzurunu indirdi. Bu huzur kime indi? Bu ayette diyorlar ki burada bazı müfessirler demişler peygambere inmiştir. Bazıları demişlerdir ki Ebu Bekir'e inmiştir. Ebu Bekir'e indiğini söyleyenler buradan fazilet çıkarıyorlar. Diyorlar ki ya zaten peygamber sükunet halindeydi, vakar halindeydi. Ona sükunetin inmesine gerek yoktu. Endişelenen Ebu Bekir'di. Ebu Bekir endişelendiğinden dolayıdır ki Allah ona bu sükuneti indirdi. فَاَنْزَلَهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ muhatabı Ebu Bekir'dir. Tabi burada çünkü ayetin içeriği açısından bu zamiri Ebu Bekir'e çevirmek zordur. Daha sonraki derslerimizde konuşacağız inşallah Allah ömür ve fırsat verirse. Alusi de bunun farkındadır. Alusi diyor hatta peygambere inmiş olsa dahi bu sekine ama endişelenen Ebu Bekir'di ve bu peygambere inmişse bu daha büyük fazilettir. E niye daha büyük bir fazilettir diyoruz? Diyor çünkü endişelenen Ebu Bekir olduğu halde sekine Allah Resulüne inmişse demek ki Ebu Bekir'le peygamber ayrı bedende bir can gibiler. Peygambere inen sekine onu da etkiliyor. Onun huzursuzluğunu gidermek için ona indirmeye bile gerek yok. Peygambere indiğinde zaten otomatikman ona inmiş oluyor. O zaman fe'enzelahu fe'enzela enzelallah sekinetuhu aleyh cümlesinde de ne yapıyorlar? Ebu Bekir için böyle bir fazilet çıkarıyorlar. Ayetten, ayetin deruni tahlilinde bu beş altı noktaya istinad ederekten, yani cümle cümle her satırına istinad ederekten demişlerdir ki bu ayetin kendisi gösteriyor ki Ebu Bekir peygamberimizin birinci halifesidir, en üstün sahabesidir ve Allah'ın evliyasındandır.
Daha sonra ikinci adımda tarihsel şahitler ve rivayetlere istinatlar geliyor. Yani diyorlar ki tarihi nakiller de bizim bu tefsirin, ayetin kendisinden yapmış olduğumuz çıkarımları destekler niteliktedir. Diyoruz ki o, o tarihi nakiller nedir? Ehl-i sünnet burada birkaç şeyi ön plana çıkarıyor. Birinci ön plana çıkardıkları şey, diyorlar ki e, Peygamberimizin yol arkadaşı olarak Ebu Bekir'i seçmesi onun üstün faziletine delalet eder. Çünkü siret yazarlar diyorlar ki peygamberin, bazı siret yazarlar diyelim daha doğrusu, peygamberin kendisi bizzat Ebu Bekir'in evine giderek ona dedi ki ben böyle bir hicret yolculuğuna çıkacağım, senin de yanımda olmanı isterim. Eğer peygamber Ebu Bekir'e güvenmeseydi ve onu üstün bir şahsiyet bilmeseydi onu böyle bir hassas yolculukta, böyle tehlikeli bir yolculukta yanına almazdı. Ve bu peygamberin bizzat davetiyle gerçekleşti. Fahri Razi diyor ki hatta bana sorarsanız bu davet peygamberin isteğiyle de olmadı. Allah peygambere emretti. Hala nereden dediğini söylemiyor. Diyor ki hicret, hicret Allah'ın emriyledir. Hicrete katılacak kişiler de mutlaka Allah'ın emriyle belirtilmişti. Fahri Razi diyor benim şahsi kanaatim o ki peygamber kendi nefsine bırakılsaydı Ebu Bekir'i seçmezdi. Başkasını tercih ederdi. Ama Allah emretmişti diye onu tercih etti. Hele burada da Fahri Razi ne demek istiyor onu da gerçekten üzerine düşünmek lazım. Peygamber kendi nefsiyle baş başa bırakılsa bu işi yapmazdı ama emredildiğinden dolayı yapmak durumunda kaldı gibi bir e, iması var. İlginçtir bu da. Allah Resulü ile ilgili. O zaman diyor ki Allah'ın emriyle Fahri Razi, Allah Ebu Bekir'in peygamberin yanında olmasını istedi. Onun için de peygamber gitti Ebu Bekir'i bu yolculukta kendisine arkadaş olarak katılmasını istedi. O da kabul etti. Bu bir fazilet göstergesidir. Herkese söylenmemiştir, ona söylenmiştir. İkinci bir mesele yine tarihi nakillerde Fahrettin Razi'nin iddiasıdır bu. Diyor ki o gün geldiğinde, o günler geldiğinde ashabın tamamı istisnasız peygamberi bırakıp Medine, Mekke'yi terk etmiş, Medine'ye gitmişlerdi. Ama Ebu Bekir peygamberi yalnız bırakmamak için o zor şartlarda orada kalmıştı. Bu da gösteriyor ki Ebu Bekir birinci halife peygamberimize karşı ne kadar hassastır. Herkes onu bırakıp gittiği halde Medine'ye o gitmemişti ve o tehlikeli ortamda yaşamaya ve durmaya ne yapıyordu? Devam ediyordu. Bu da bir fazilet göstergesidir. Üçüncüsü, Ebu Bekir tarafından peygamberimize hicret bineklerinin alınmasıdır.
Bazı tarihi nakiller iddia ediyor ki Peygamberimiz bu yolculuğa çıkacağı zaman Ebu Bekir'e söyledi. Dedi ki bize binek lazım bu yolu devam edebilmemiz için. O da oğlu Abdurrahman'a söyledi. Abdurrahman da gitti Peygamberimize binek ve yol azığı temin etti. Peygamberimize ve babasına. Ve onlar Peygamber Efendimiz ve Ebu Bekir, Ebu Bekir'in desturuyla oğlunun aldığı binek ve yol azığıyla bu yola çıktılar. Bu da bir fazilettir ki böyle önemli bir yolculuğun bineği bizzat Ebu Bekir tarafından temin edilmiştir. Bu da bir nükte üzerinde ciddiyetle durulmuş. Ve başka bir nükte diyorlar ki e, Ebu Bekir'in çocukları da hicrete katılmıştı. Sadece kendisi değil. Diyoruz ki o nasıl oluyor? Diyorlar ki tarihi nakiller bize gösteriyor ki Peygamber Efendimiz ve Ebu Bekir o mağarada kaldıklarında, orada kaldıkları sürece Ebu Bekir'in oğlu ve çocukları onlara yemek, azık getiriyorlardı. Onlara şehrin haberlerini getiriyorlardı. Yani hicret olayında sadece Ebu Bekir kendisi zahmet çekmekle kalmamış, evlatları, çocukları da bu işe katılmış ve zahmet çekmişler. Bu da yine onun kendisi gibi ailesinin de faziletli olduğunu, hicrete katkıda bulunduğunu, canıyla, malıyla bu işi desteklediğini gösteriyor. Bu dört tarihi şahide dayanmışlar. Daha sonra da bu konuyla ilgili hadislere isnat etmişler. Demişler ki biz hadis kaynaklarına da baktığımızda hadisler gelmiştir bu konuda Ebu Bekir'in faziletini gösteren. Müellifimiz fazla hadis nakletmiş. Ben birkaç tane örnek seçtim sadece. Daha fazlasını görmek isteyenler kitabın metnine ve bu hadislerin kaynağını görmek isteyenler de dipnotlarına müracaat etsinler inşallah. Ee, hadislerden bazıları şöyledir. Resulullah buyurdu. Ey Ebu Bekir, sen nasıl mağarada benim yanı başımdaysan, Kevser havzunun başında da yanımda olacaksın. Hadis kaynakları gelmiş, böyle bir hadis nakletmiş. Yani mağarada olması onu Kevser havzunun başına götürecek sebepler arasında sayılmış Resulullah'ın dilinden. Yine Ehl-i Sünnet kaynaklarında İmam Ali'nin dilinden şöyle bir hadis nakledilmiş. Ve İmam Ali söylemiş ki Allah bu olayda bütün insanları eleştirirken Ebu Bekir'i övmüştür. Yani siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım etti, daha önce de yardım etmişti. İşte mağarada Ebu Bekir de onun yanındayken olaylar gerçekleşti. E, güya İmam Ali Aleyhisselam buyurmuştur ki bu olayda herkes eleştirilirken Ebu Bekir övülmüştür. Yine Ebu, nakillere göre Ebu Bekir mağarada Peygamberimize şöyle hitap etmiştir hadislerde. Ey Allah'ın Resulü, müşrikler mağaranın ağzına kadar geldiler. Birisi ayağını kaldırsa bizleri görecekler, ikimizi görecekler deyince Peygamberimiz dedi ki ey Ebu Bekir korkma, Allah bizimle beraberdir. Çekinme, hiçbir şey olmaz, bizi göremezler. Ve bir başka nakilde e, mağaradan çıkarken Peygamber Ebu Bekir'e dedi ki sana bir müjde vereyim mi? O da buyurun ya Resulullah deyince Resulullah buyurdu ki Allah Teala kıyamet günü bütün kullarına genel olarak tecelli edecek. Kıyamet sahnesi Allah'ın tecelli sahnesidir. Bütün kullarına genel olarak tecelli edecek. Ama ey Ebu Bekir, sen bütün kullar arasından seçilmiş birisi olarak sana özel tecelli edecek. Kıyamette sana özel bir tecelli var. Bu da bir hadistir. Bu hadiste güya Peygamberimiz mağaradan çıkarken Ebu Bekir'e bu müjdeyi vermiştir. Ve benzeri mealde hadisler nakledilmiş. O zaman bu hadisler ve yukarıdaki yapılan tarihi nakillere dayanaraktan demişler ki bu ayet Peygamberimizden sonra halifenin Ebu Bekir olduğunu, sahabeler içinde en üstün şahsın o olduğunu, onun Allah'ın evliyası olduğunu, onun cennet ehli olduğunu, peygamberle birlikte cennette peygamberin yanında olduğunu, peygamberin nefsiyle aynı düzeyde olduğunu gibi faziletleri bu ayetten çıkarmaya çalışmışlar. Buraya kadar biz ehl-i sünnetin görüşünü naklettik. Bundan sonra Şia ulemasının ayetle ilgili görüşlerinizi huzurlarınıza arz edeceğiz ve daha sonra da ayetten netice almaya çalışacağız inşallah. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.